Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tamirci oldum. Yani bir müşterim gelse tamir yapsam ilk başladım bu işe, bakalım kimler gelecek.
Ha, merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhaba.
Ya kızımın skuturu var da bunun bakıma ihtiyacı var, birazcık yıpranmış.
Hı.
Bunun bir bakımını yapabilir miyiz acaba şöyle koysanız?
Tamam.
Genel bir bakım yapmanızı istiyorum. Biraz bir temizlik olsun.
Tamam. Şurası yamulmuş galiba.
Evet, hafta sonu çünkü kızımla beraber gezeceğim. Genel bir bakım yapalım size zahmet.
Tamam.
Kaç para olur peki ücreti?
300 lira olur.
Tamam, 300 lira olur. Fiş almasak indirim olur mu?
Olur.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Siz iyicene vidaların her şeyini sıkın, olur mu? Yamuk yerlerini düzeltin.
Tamam. Birazcık.
Bir de şey temizler misiniz aynı zamanda bir de scooter'ı?
Tamam. Şunları halledelim, sonra temizleyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Vidaları çıkmış, onları sökelim.
Siz uzun zamandır tamircilik yapıyorsunuz herhalde.
Evet, daha yeni başladım bir iş.
Ha, daha yeni mi başladınız? Hayırlısı olsun dükkanınız.
Şimdi
Bir de temizleyelim de size zahmet. O temizleyici herhalde. Parlatıcı aynı zamanda galiba.
evet.
Şey öyle kalmayacak, sileceksiniz değil mi?
Evet, yok kalmayacak öyle.
Tamamdır. Takım takravatlarınız da çok güzelmiş. Her şeyiniz var, çekiçiniz var, vidalarınız var. O hem pas sökücü hem yağlayıcı galiba, temizleyici galiba değil mi?
Evet. Çok güzel pırıl pırıl yapıyor.
Elinize sağlık şimdiden. Gerçekten hak ettiğiniz parayı alıyorsunuz gerçekten. Çok iyi bir ustasınız. Lastikler şimdiden pırıl pırıl oldu bile.
Şurası sökülmüş, onu sökmemiz lazım. Tamam.
Gerçekten pırıl pırıl olmaya başladı scooter. Kızım bu scooter'ı görünce aileye çok sevinecek gerçekten de.
Bence de.
O da pas sökücü galiba değil mi?
Evet.
Lastik taraflarına mı sıkacaksınız birazcık?
Evet.
Bence yeterli. Ön tarafa da biraz sıkalım. Hii, çok güzel oldu. Tamam.
Bu kadar yeterli galiba.
Bence de yeterli.
Şimdi çok döktüm.
Şimdi tekerlekler daha güzel olur.
Evet ustam, gerçekten de çok güzel olmaya başladı ya. Komple yağladınız değil mi? Temizliğini yaptınız özel spreylerle.
Şöyle bir azıcık daha sıksak.
Gerçekten de çok sanatkar bir insansınız ya.
Biraz pırıl pırıl olmaya başladı. Bunları sökelim mi yoksa sökmeyelim mi?
Şunlar. Onlar kalsın ya. En azından güzel bir görüntüsü var yani. Siz yamuk yerleri varsa biraz daha düzeltin. Takım takravatla.
Bunu bir bakalım ayarını. Şöyle. Şurası yamulmuş.
Bir de her şey sağlam olsun, olur mu?
Aa, burasını kırmışlar.
Aa, nasıl yapacağız peki? Sağlamlaşmaz mı orası? En azından tuttursanız çocuk kullanırken düşmesin ustam.
Bunu başarabilirsek. Buradan yamulmuş yani. Bunun şeyleri sökülmüş. Eğer bunu sökebilirsek yenisini takacağız. Şurası geliyor. Bisiklet atmış. Şunu şöyle çevirelim.
Hemen hemen işimiz bitti galiba değil mi ustam?
Evet. Şunları bitirdim.
Çünkü çocuğum da binmek için çok sabırsızlanıyor buna.
Sprey lazım bize.
Bence artık daha fazla sprey sıkmayalım.
Evet.
Son kez vidalarını sıkalım. Biz gerçekten çok memnun kaldık.
Bu tekerleği oldu diyecektim. Şunu artık yapmayalım.
Benim de çünkü fazla vaktim kalmadı da benim de götürmem lazım. Kızım bekliyor. Son rötuşları yapalım artık, ben götüreyim.
Tamam. Yap.
Tamamdır, teşekkür ederim. Kaç para demiştiniz? 300 lira mı?
300 lira
Tamamdır. 250 lira versem olur mu bu seferlik? Hem ayağımız alışsın.
olur.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.